Bir aile yemeğiyle başladı her şey. Masada herkes vardı. Anne, baba, kızları ve damat. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir akşam gibiydi. Ama insan ilişkileri çoğu zaman göründüğünden daha karmaşıktır. Bu hikaye, aile içi sınırların, duygusal yakınlığın ve etik kararların nasıl oluştuğunu anlamak için anlatılıyor. Çünkü bazen insanlar neyi neden hissettiklerini kendileri bile fark etmeden bir çizgiyi geçebilirler. Zeynep, yıllardır güçlü görünmeye alışmış bir kadındı. Genç yaşta evlenmiş, erken anne olmuş, sonra da evliliği sessizce dağılmıştı. Hayat ona sabırlı olmayı öğretmişti. Kızını büyütürken hep doğru olanı yap demişti. Ama doğru olanın ne olduğunu kimse tam olarak anlatmamıştı. Yıllar geçti. Kızı Elif evlendi ve Zeynep ilk kez kaynanayım kelimesinin ne anlama geldiğini düşünmeye başladı. Mert, Elif'in eşiydi. Sessiz, ölçülü, saygılı bir adam. Aileye ilk girdiğinde Zeynep onun terbiyesini fark etti. Bu bir övgüydü, daha fazlası değil. Ama insan zihni bazen basit bir takdiri, yavaş yavaş duygusal yakınlığa dönüştürebilir. Bu dönüşüm genellikle fark edilmez. Çünkü yasak ya da yanlış gibi görünen şeyler bir anda ortaya çıkmaz. Küçük, masum anlarla başlar. İlk aylar boyunca her şey olması gerektiği gibiydi. Bayramlar, doğum günleri, kısa sohbetler. Zeynep çoğu zaman kendini arka planda tutuyordu. Annelik rolü ağırdı ve sınırları belliydi. Ancak Elif'in işi yoğunlaşınca, çift sık sık Zeynep'ten destek istemeye başladı. Akşam yemekleri birlikte yeniyor, uzun sohbetler uzuyordu. Bu, modern aile yapısında sık görülen bir durumdu. Dayanışma, paylaşım ve güven. Bir akşam Elif geç saate kadar çalışmak zorunda kaldı. Zeynep ve Mert mutfakta yalnız kaldılar. Konu havadan sudan açıldı, sonra hayata döndü. Zeynep ilk kez kendi gençliğinden bahsetti. Mert dikkatle dinledi. Bu dinleme, sıradan bir saygı göstergesi gibi görünüyordu. Ama dinlenmek, insanın en temel duygusal ihtiyaçlarından biridir. Zeynep bunu fark ettiğinde biraz şaşırdı. Bu noktada önemli bir psikolojik gerçek devreye girer. Duygusal yakınlık, fiziksel bir niyet olmadan da gelişebilir. İnsanlar, anlaşılmak ve görülmek ister. Zeynep için Mert'in sakin ilgisi, uzun zamandır hissetmediği bir değeri hatırlatıyordu. Mert içinse Zeynep, yargılamayan, deneyimli bir yetişkin figürüydü. Bu tür ilişkilerde sınırlar net değilse, roller karışabilir. Sonraki günlerde küçük işaretler ortaya çıktı.
Birlikte içilen çaylar, daha uzun bakışlar, yarım kalan cümleler. Hiçbiri açık bir ihlal değildi. Ama her biri bir adım daha yaklaştırıyordu. Eğitimsel açıdan bakıldığında bu durum duygusal kayma olarak tanımlanır. Kişi, bir ilişkinin çerçevesini fark etmeden yeniden çizer. Zeynep geceleri düşünmeye başladı. Kendisini suçluyor. Sonra abartıyorum diyordu. Toplumun öğrettiği roller zihninde çarpışıyordu. Anne olmak, kaynana olmak, kadın olmak. Bu roller bazen birbiriyle çatışır. İnsan, hangi kimliğiyle hareket ettiğini ayırt edemez hale gelebilir. Mert de huzursuzdu. Elif'i seviyordu, evliliğinden memnundu. Ama Zeynep'le konuşurken hissettiği sakinlik kafasını karıştırıyordu. Bu his bir arzu muydu? Yoksa sadece duygusal rahatlama mı? İşte bu soru, birçok insanın yanlış kararlar vermesine yol açar. Çünkü hisler tanımlanmadığında, davranışlar kontrolsüzleşebilir. Bir akşam, Elif şehir dışına gitti. Zeynep ve Mert yine aynı evde kaldılar. Sessizlik bu kez daha yoğundu. Televizyon açıktı ama kimse izlemiyordu. Zeynep ayağa kalkıp pencereye gitti. Mert, aralarındaki mesafeyi ilk kez gerçekten fark etti. Bu mesafe sadece fiziksel değildi. Ahlaki ve duygusal bir mesafeydi. Zeynep konuştu. "Bazı şeyler yanlış olabilir," dedi. Bu cümle bir uyarıydı. Aynı zamanda bir itiraftı. Eğitimsel açıdan bu an önemlidir. İnsanlar çoğu zaman sınırı fark ettiklerinde durabilirler. Ama durmak cesaret ister. Çünkü durmak, hisleri kabul edip onlarla hareket etmemek demektir. Mert cevap vermedi. Sessizlik bazen en tehlikeli yanıttır. Çünkü boşluğu herkes kendi anlamıyla doldurur. Zeynep o an, bu sessizliğin devam etmemesi gerektiğini anladı. Ama hikaye burada bitmedi. Çünkü insan duyguları, mantıktan daha yavaş hareket eder. Bu ilk bölüm, aile içi ilişkilerde sınırların nasıl belirsizleşebileceğini gösteriyor. Kimse kötü niyetle başlamaz. Çoğu zaman mesele, farkındalık eksikliğidir. Devamında, bu farkındalığın insanları hangi seçimlere zorladığını ve bu seçimlerin sonuçlarını göreceğiz. Devamını istediğinde yazacağım. Zeynep o geceden sonra mesafeyi bilinçli olarak artırmaya karar verdi. Bu karar, duyguların yok olduğu anlamına gelmiyordu. Sadece kontrol altına alınması gerektiğini fark etmişti. Psikolojide buna dürtü düzenleme denir. İnsan bir duygu hissedebilir.
Ama o duyguya göre hareket etmek zorunda değildir. Bu fark, olgunlukla ilgilidir. Ertesi gün Elif eve döndüğünde her şey normal görünüyordu. Kahvaltı hazırlandı, gündelik konular konuşuldu. Ama Zeynep içten içe yorgundu. Rol yapmanın değil, sınır korumanın yorgunluğu. Çünkü sınır koymak, özellikle aile içinde, yanlış anlaşılma riskini de beraberinde getirir. Yine de bu risk, sessizce sürüklenmekten daha sağlıklıdır. Mert de kendi içinde bir muhasebeye girdi. İşte, yolda, yalnız kaldığı her anda aynı soruya dönüyordu. Ben ne hissediyorum? Bu soru basit gibi görünür ama çoğu insan buna net cevap veremez. Çünkü hisler karışıktır. Bir kişiye duyulan saygı, şefkat ve yakınlık bazen yanlış isimlendirilir. Eğitimsel açıdan bakıldığında, bu tür durumlarda duyguların kaynağını ayırt etmek gerekir. Mert, Zeynep'le konuşurken kendini anlaşılmış hissediyordu. Ama bu his, Elif'le eksik olan bir şeyin yerine mi geçiyordu? Yoksa sadece farklı bir ilişki dinamiği miydi? Uzmanlar bu durumu duygusal boşluk transferi olarak tanımlar. Kişi, bir ilişkide eksik hissettiği duyguyu başka bir ilişkide tamamlamaya çalışabilir. Elif ise hiçbir şeyin farkında değildi. Yoğun çalışıyor, evliliğini yürütmeye çalışıyordu. Burada önemli bir aile dinamiği devreye girer. Açık iletişim eksikliği. Elif yorgundu, Mert içine kapanıktı. Zeynep ise fazlasıyla düşünüyordu. Kimse kötü bir şey yapmamıştı ama herkes bir şeyleri içinde tutuyordu. Bir hafta sonra Elif, annesindeki değişimi fark etti. Daha mesafeli, daha kısa cevaplar veren bir Zeynep vardı karşısında. "Bir sorun mu var?" diye sordu. Bu soru, Zeynep için zor bir andı. Çünkü doğruyu söylemek, her zaman her detayı paylaşmak anlamına gelmez. Eğitimsel açıdan bakıldığında, dürüstlük ile sınır arasında ince bir çizgi vardır. Zeynep, biraz kendimle ilgili şeyler düşünüyorum demekle yetindi. Bu cevap doğruydu ama eksikti. Yine de aile içi dengeyi korumak için yeterliydi. Çünkü bazı gerçekler, uygun zaman ve uygun zemin olmadan söylendiğinde daha fazla zarar verir. Mert bu konuşmaya şahit oldu. İçinde bir rahatlama ve bir suçluluk aynı anda belirdi. Rahatlama, Zeynep'in mesafesini korumasından. Suçluluk ise bu mesafeye sebep olan hislerden kaynaklanıyordu. İşte bu noktada, bireysel sorumluluk kavramı önem kazanır. Hisler paylaşılan olabilir ama sorumluluk bireyseldir. Bir akşam Mert, yalnızken bir karar aldı. Zeynep'le açık ama sınırlı bir konuşma yapacaktı. Bu konuşmamın amacı yakınlaşmak değil, netlikti. Psikolojide buna sınırlandırılmış yüzleşme denir.
Duyguyu kabul edip, davranışı kontrol altına almak. Zeynep konuşmayı kabul etti. Mutfakta, kapı açıkken, kısa bir sohbet ettiler. Mert hislerinin karışık olduğunu ama bunun yanlış bir yöne gitmesine izin vermek istemediğini söyledi. Zeynep başını salladı. Çünkü aynı şeyi hissediyordu. Bu konuşma, bir itiraf değil, bir durdurma noktasıydı. Bu tür konuşmalar romantik filmlerde görülmez. Çünkü dramatik değildir. Ama gerçek hayatta en sağlıklı adımlar genellikle sessiz ve sade olur. Kimse ağlamadı, kimse bağırmadı. Sadece gerçek kabul edildi. Sonraki haftalarda ilişkiler daha net bir çerçeveye oturdu. Zeynep, kendine yeni uğraşlar buldu. Sosyal çevresini genişletti. Bu, duygusal yükü tek bir noktaya bağlamamak için önemliydi. Mert ise Elif'le iletişimini güçlendirmeye çalıştı. Daha fazla konuşmaya, daha fazla paylaşmaya başladı. Elif, evlilikteki bu değişimi olumlu hissetti. Daha fazla ilgi, daha fazla açıklık vardı. Burada eğitimsel olarak önemli bir sonuç ortaya çıkar. Bastırılan ya da yanlış yere yönelen duygular, doğru yere yönlendirildiğinde ilişkileri güçlendirebilir. Ama her hikaye bu kadar sakin ilerlemez. İnsan faktörü her zaman belirsizlik taşır. Zeynep bazen hala eski hislerin izlerini hissediyordu. Bu normaldi. Duygular bir anda silinmez. Önemli olan, onların davranışa dönüşmemesidir. Mert de zaman zaman geçmişteki o sakin sohbetleri hatırlıyordu. Ama artık bu hatıraları bir ders olarak görüyordu. Bir özlem olarak değil. Çünkü olgunluk, her hissin peşinden gitmemeyi öğrenmektir. Bu bölüm, yasak gibi görünen duyguların nasıl yönetilebileceğini gösteriyor. Mesele hissetmek değil, ne yaptığını bilmektir. Son bölümde, bu sürecin uzun vadeli etkilerini ve herkesin bu deneyimden ne öğrendiğini ele alacağız. Yazmamı istediğinde devam edeceğim. Zaman geçti. Aylar, yaşananların üzerine yavaşça serildi. O yoğun duygular artık ilk günkü gibi değildi ama tamamen yok da olmamıştı. Bu, insan psikolojisinin doğal bir sonucudur. Yaşanan her güçlü duygu, zihinde bir iz bırakır. Önemli olan, bu izin hayatı yönetmesine izin verip vermemektir. Zeynep için bu süreç, kendini yeniden tanıma dönemine dönüştü. Yıllardır başkaları için güçlü durmuştu.
Önce kızı, sonra ailesi için. Ama bu deneyim ona, kendi duygusal ihtiyaçlarını ne kadar ihmal ettiğini gösterdi. Eğitimsel açıdan bakıldığında, orta yaş döneminde yaşanan bu tür farkındalıklar oldukça yaygındır. İnsan, ben kimim sorusunu yeniden sormaya başlar. Zeynep bir uzmana gitmeye karar verdi. Bu karar, zayıflık değil, sorumluluk göstergesiydi. Terapi sürecinde şunu öğrendi. Duygular bastırıldığında kaybolmaz, sadece yön değiştirir. Onları anlamak, hem kendine hem de çevrene zarar vermemek için şarttır. Zeynep, yaşadığı yakınlığı bir yasak aşk olarak değil, bir uyarı sinyali olarak görmeyi öğrendi. Mert cephesinde de değişimler vardı. Elif'le olan evliliği, yaşananlardan sonra daha bilinçli bir hale geldi. Daha önce kaçındığı konuları konuşmaya başladı. İlişkilerde sık yapılan hatalardan biri şudur. İnsan, huzursuzluğun kaynağını dışarıda arar. Oysa çoğu zaman mesele, konuşulmayan beklentilerdir. Mert, Elif'e daha açık oldu. Onu suçlamadan, eksik hissettiği noktaları anlattı. Elif başta şaşırdı. Çünkü her şey yolunda sanıyordu. Ama bu şaşkınlık yerini anlayışa bıraktı. Eğitimsel olarak burada önemli bir nokta var. İlişkiler, sorun çıkmadığında değil, sorunlar konuşulabildiğinde sağlıklıdır. Elif için bu süreç kolay değildi. Annesiyle olan bağını, eşiyle olan ilişkisini aynı anda dengelemek zorunda kaldı. Ama zamanla şunu fark etti. Herkesin kendi iç dünyası var ve bu dünyalar bazen çatışabilir. Bu çatışma illaki ihanetle sonuçlanmak zorunda değildir. Doğru yönetilirse, büyümeye de yol açabilir. Aile içindeki iletişim yavaş yavaş daha şeffaf bir hal aldı. Kimse geçmişte olanları detaylarıyla anlatmadı. Buna gerek de yoktu. Çünkü her gerçeğin açık edilmesi, her zaman iyileştirici değildir. Burada önemli olan, geleceğe dair davranışların değişmesiydi. Zeynep artık sınırlarını daha net çiziyordu. Bu sadece Mert'le ilgili değildi. Hayatının her alanında buraya kadar demeyi öğrenmişti. Uzmanların sıkça vurguladığı bir gerçek vardır. Sınır koymak, karşı tarafı cezalandırmak değil, kendini korumaktır. Mert de benzer bir öğrenme sürecinden geçti. Her yakınlık teklifini kabul etmemesi gerektiğini, her iyi hissin doğru bağlamda yaşanması gerektiğini anladı. Bu farkındalık, onun hem bir eş hem de bir birey olarak olgunlaşmasını sağladı. Elif ise ailesine farklı bir gözle bakmaya başladı. Annesini sadece anne olarak değil, kendi hayatı ve duyguları olan bir insan olarak görmeyi öğrendi. Bu, çocukluktan yetişkinliğe geçişte önemli bir zihinsel dönüşümdür.
Ebeveynleri idealize etmek yerine, onları gerçek halleriyle kabul etmek. Bu hikayede kimse tamamen haklı ya da tamamen haksız değil. Çünkü gerçek hayatta roller siyah ve beyaz değildir. İnsanlar hata yapabilir, kafaları karışabilir, duygusal olarak savrulabilir. Eğitimsel açıdan önemli olan, bu savrulmaların fark edilmesi ve sorumluluk alınmasıdır. Zeynep, Mert ve Elif bu süreçten farklı dersler çıkardı. Ama ortak noktaları şuydu: hiçbiri hislerini inkar etmedi. Ama hiçbiri bu hislerin peşinden körü körüne gitmedi. Bu denge, sağlıklı bir yetişkinlik göstergesidir. Bu tür hikayeler genellikle sansasyonel başlıklarla anlatılır. Ama gerçekte mesele aşk değil, sınırdır. Aile içinde duygusal yakınlık kaçınılmazdır. Asıl soru, bu yakınlığın nasıl yönetildiğidir. Yanlış yönetildiğinde yıkıcı olur, doğru yönetildiğinde öğretici. Bu hikaye, yasak bir ilişkinin değil, farkındalığın, durmanın ve doğruyu seçmenin hikayesidir. İzleyici için asıl ders şudur: hissetmek suç değildir. Suç olan, hissettiğini sorgulamadan hareket etmektir. Her insan hayatında bir noktada sınanır. Bu sınavdan geçenler, ya aynı hatayı tekrar eder ya da kendini daha iyi tanıyarak yoluna devam eder. Bu aile, ikinci yolu seçti. Ve bazen en büyük kazanım, yaşanmamış bir hatadır.